Evet, burası Kastamonu Araç Belkavak köyünün çayı. Genelde biz hemen şu köprünün altında yazları yıkanırız. Bayağı bir derinleşmiş. Orası bayağı bir güzel. Yazın orası aşırı derecede böyle dolar. Herkes gelir orada yüzer, serinler. Ne güzel ormanlarımız. Burası tam böyle hani yazları piknik yapma yeri. Çok güzel yerler buralar. Çok güzel. İnsan burada bir şekilde mutlu oluyor yani. Yani ben de burada mutlu oluyorum işte gezerken. Burası da bayağı bir derin. Yani burada da böyle hani çocuklar falan güzelce şurada yıkanır. Tertemiz suyu var. Heh, şu aradan geçeceğiz.
Ha, şimdi geleceksin buraya arabayla. Hemen buraya çekeceksin, pikniğini yapacaksın. Piknik yapmak için tam böyle ideal bir yerler burası. Hem çayın kenarında hem düz. Hemen şu kabakların olduğu yer yol zaten. Araba hemen buradan aşağı iniveriyor. İniyor. Güzelce. Buralar. Hani burası da böyle bir yazın yıkanmak için bayağı güzel bir yer. Derin. Burada böyle yüzülür. Bu da işte çayın birleşimi. Burada böyle hemen şu yukarıdan geliyor. Orayı da göstereyim. Hemen bak bu suyun geldiği yer. Suyun geldiği yerde oradaki dağların arasından geliyor. O dağlardan geliyor. İşte yazın mesela hayvanlar, köyün hayvanları buraya geliyor. Suyunu içiyor. Burada yayılıyor. Ondan sonra öğlenleyin hava sıcak olduğu zaman hemen buralarda yatıyorlar genelde. Hani çobanlar da hemen geliyor buralarda çayını demliyor. Yemeğini yiyor, azığını yiyor. Ondan sonra 2-3 saat sonra tekrardan hayvanını kaldırıyor. Ondan sonra işte dağlara falan götürüp doyuruyor hayvanlarını.
Buralar çok güzel yerler. Bakın hemen çimenlik. Hemen burada böyle rahat bir şekilde hani oturup pikniğini yapabileceksin. Yapabilirsin. Yani manzarası güzel. Ben çay geliyor. Açıklık. Şimdi tek bir sıkıntımız kaldı. O da buradan nasıl karşıya geçeceğiz? Hadi bir şekilde buradan geçeriz. Ama buradan nasıl geçeceğiz? Ona bir hesap kitap yapmak lazım. Buradan geçmek bayağı bir zor. Buradan karşıya geçemeyiz. Ne yapacağız? Biz de buradan çayın üstünden doğru gideceğiz. İleriden bir yer bulacağız kendimize. Buradan. Buradan doğru. Burada bir yol var. Bu yoldan doğru çıkıp ileriden bir yerden karşıya geçmeye bakacağız. Evet. Buralar biraz şey. Evet. Buralardan geçiyoruz işte. Yerimiz var.